Merhaba herkese. on beş dakika içerisinde tatlı krizlerinizi kolayca sona erdirecek iki ana malzeme ile pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis tatlı tarifi, bol kakaolu çikolatalı truff tarifi sizlerle. Bu leziz tarifin yapımına ilk olarak iki su bardağı sütü pişirerek başlıyoruz. Süt kaynadıktan sonra içerisine bir paket kakaolu petibör bisküvi ekleyip ocağı kısık ateşe alıp karıştırarak bisküvilerin sütü çekmesini ve kıvam almalarını sağlıyoruz. Karışım bu şekil yoğunlaştıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı pudra şekeri ve çay kaşığı ucu kadar tarçın ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamını alan karışıma son olarak bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip ocağın altını kapatıp yağı yedirene kadar karıştırıyoruz. İnce çekilmiş bir tutam ceviz ilave ederek bütünleştirdikten sonra ceviz büyüklüğünde küçük bezeler koparıp elimizde yuvarlıyoruz. Her bir topu benmari usulü eritilmiş çikolataya bulayıp diziyoruz. Üzerlerini Hindistan cevizi ya da ceviz ile süsleyebilirsiniz. Lakin arzu ederseniz sade olarak da kalabilirler. Çikolatalı topları en az bir saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Yapımı son derece kolay, bir o kadar da lezzetli çikolatalı truflar hazır. Benzer tatlı tarifleri için bağlantılara tıklayıp göz atabilir, yeni tariflerimizden haberdar olmak için Harika Ev İşleri kanalımıza abone olabilirsiniz.